Mesela cinsel hayatımız da son bir yıldır çok geriledi.
Hı.
Ya bana şunu söylüyor hocam, sen diyor çok isteklisin, sende bir anormallik var diyor mesela. Hani ona kalsa haftada bir, 10 günde bir, bir kere olsa yeter.
Hı.
Ben mi gerçekten çok istekliyim?
Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden DM'ye rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi tek tek arıyor. Paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Pimpirikli. Hiç var mı sizin de pimpirikli tanıdığınız? Benim birkaç tane var. Çok zordur onlarla iletişim. Yani gerçekten.
Alo.
Merhaba, Rumuz Pimpirikli ile mi görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet, merhabalar.
Peki görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Neden pimpirikli? Çok mu pimpiriklisin?
Yok hocam, aslında ben öyle olduğumu düşünmüyorum ama eşim sürekli bana hep senin bu pimpirikliliğinden dolayı çok pimpiriklisin, her şeyi sorun ediyorsun dediği için böyle bir rumuz kullanmak istedim.
Heh. <laughs> Anladım yavrum. Ne yaşıyorsun peki? Eşin neden sana pimpirikli diyor?
Yani sorun olarak çözmemiz gereken her şeyi ona anlattığımda onları sorun olarak görmüyor. Benim kurgum gibi.
Mesela.
Yani mesela herhangi bir tartışmadan dolayı sürekli bunu söylüyor. Benim bir yaşında bir çocuğum var şu an, 4 yıllık evliyim.
Allah bağışlasın. Evet.
Yani son bir yılda çocuğumuz doğduktan sonra her ikimizin de sorumlulukları, stresi arttığı için sürekli tartışmalarımız başladı.
Doğal tabii.
Yani hiçbir şekilde bir konuya çözüm getiremiyoruz, öyle söyleyeyim.
Şöyle anlat bana, bir örnek ver.
Bir
Yani ben bunu problem olarak gördüm ama eşim bunu problem olarak görmedi dediğim bir örnek söyle bana.
Ya mesela hocam şöyle söyleyeyim, eşim çok yoğun ve stresli bir işi var. Her akşam geldiğinde ben ondan sürekli aşırı ilgi, sohbet bekliyorum. Hani çocuktan dolayı ben de tüm gün sıkıldığım için.
Hı
O da sürekli benim değiştiğimi öne sürüyor. Hani aslında hiçbir sorun yok, ben sizle ilgileniyorum ama görmüyorsun gibi.
hı hı
Bununla birlikte mesela cinsel hayatımız da son bir yıldır çok geriledi.
hı hı.
Yani aslında bu cinsel hayatla ilgili bütün sorunlarımız.
Yani
Birbirimizle sorunlarımızı çözemediğimiz için sürekli tartışma olarak bize patlıyor.
çocuktan sonra cinsel hayatınız etkilendi anladığım kadarıyla.
Evet, yani birbirimizden biraz soğukluk başladı.
Hı hı. Bu soğukluk soğukluk e, daha çok çocukla mı vakit geçirdiğiniz için geceleri?
O şekilde.
Yani şöyle söyleyeyim hocam, eşim akşam 8'de geliyor. Ben de çocuğu 9-9.30 gibi uyutuyorum. Ben çocuğu uyutana kadar eşim de yorgunluktan uyumuş oluyor. Sürekli akşamları uyuyor.
Ha.
Bununla ilgili de çok tartışmamız oluyor. Bize bir vakit kalmıyor. O yüzden bir hayatımız da olmuyor.
Hı hı.
Çocuktan önce eşim uyumuş oluyor. Yani ben hani yaklaştığım zaman çoğu zaman beni reddediyor. Mesela benim yorgunum, uykusuzum diye onu çevirmem gerekirken sürekli o beni geri çeviriyor. Çok stresliyim, yapamıyorum diye bahaneler sunuyor bana.
Peki evlenmeden önce, pardon, çocuk olmadan evvel de aynı şekilde yoğun çalışıyor muydu eşin?
Hani doktora da gitti. Evet, hep yani biz evlendiğimizden beri bu şekilde bir sorunlarımız var ama bu kadar değildi. Son bir yıl iki kadar değildi. Doktora da gitti hani benim ısrarımla.
Hı hı.
Doktor da şey demiş işte bazı bu yaşlarda stresten bazı erkekler çok etkileniyor. Seninki de büyük ihtimal stres kaynaklı, bunu psikologla çözmen lazım demiş. Hani bir sorun görmemiş.
Psikoloğa gittiniz mi?
Psikoloğa gitmedik.
Ha, yani aslında doktor yönlendirmiş.
Evet.
Hı hı. Yani siz kendi kendine düzelsin diye mi bekliyorsunuz?
İşte ben sürekli çözüm bulmaya çalışıyorum.
Yani yatayım kalkayım şöyle gökten bir şey düşsün, düzelsin.
Yani o onu bekliyor sanırım.
Hı hı.
Ben randevu alıyorum ona. Her türlü imkanı sağlıyorum. Randevusuna gitmiyor. İşini bahane ediyor.
Sen niye alıyorsun randevu? Problem sende değil ki.
Hayır, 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 söz veriyorum gideceğim. Sen al bana randevu diyor. Mesela ayarlıyoruz.
Hı hı.
Sonra gidemedim, işim yoğundu diye gitmiyor. Bu yüzden de bir çözüm bulamıyoruz.
Hı hı. Peki senin bu durumu kabullendiğini mi düşünüyor acaba?
Ama her gün bu konu hakkında tartıştığımız için kabullenmediğimi de bilmiyorum. Ya bana şunu söylüyor hocam. Sen diyor çok isteklisin. Sende bir anormallik var diyor mesela. Hani ona kalsa haftada bir, 10 günde bir, bir kere olsa yeter.
Hı
Bu sefer ben kendimde suç aramaya başladım. Hani ben mi gerçekten çok istekliyim?
hı. Hı.
Çok değişik davranıyorum. Bu sefer kendim suç...
Kaç yaşındasınız ikiniz?
27.
O da mı 27?
Evet, aynı yaştayız.
Hı hı, anladım. Yani 27 yaşındaki erkek seni mi çok istekli olarak buluyor? Kendisini normal buluyor.
Yani haftada bir ya da haftada iki onun için yeterli oluyor. Mesela diğer başka günler ben ona yaklaştığım zaman işte yorgunum falan diyor. Tamam, yorgun olmasını da anlıyorum.
Hı hı.
Tabii ki her zaman olacak diye bir şey yok. Ama ben ilk zamanlar çok ağlıyordum. Beni reddediyor, işte niye istemiyor diye.
Hı hı.
Hani o şey istiyor yani hiç sen gelme, istediğim zaman olsun, o kadar.
Hı, kendisi istediği zaman olsun.
Yani.
Anladım. Peki sana kalsa cinsel hayatınız ne sıklıkta olmalı?
Yani bence bunun bir günü sayısı yok. Ne zaman hani.
Yani senin kafandaki istek nedir?
Yani hocam ne bileyim 3 haftada 3 hani bir sınırlama getiremiyorum ama bir yakınlık hissedersin, bir ortam olur olur yani bunun bir günü sayısı yok aslında.
Doğru. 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 Şunu merak ettim. Eşin 8'de mi geliyor eve?
Yani o civarlarda.
8'de geliyor, yemek mi yiyor önce?
Evet.
Yemek yiyor ve arkasından hemen uyuyor mu?
Yani yok, hemen uyumuyor da televizyon izliyor falan. Ben çocuğu uyuturken o da uyumuş oluyor. Çok erken gidiyor. Sabah 6.30'da gidiyor.
Hı hı.
O yüzden her akşam yorgun oluyor.
6.30'da giderken sen mi geçiriyorsun?
Yani yani şimdi bebeğimden dolayı hani gece uykusuz geçirdiysem kalkamıyorum.
Hı hı.
Ama çoğu zaman kalkmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim.
Kahvaltı alışkanlığı var mı eşinin?
Yok, ilk zamanlar hazırlıyordum ama bizim bir kendi iş yerimiz var. Orada hep birlikte yapıyoruz. Ben çok gidince olmuyor diyor.
Hı hı.
O yüzden birlikte yapıyorlar. Ya aramızda bu konu hariç hiçbir sorun yok hocam.
Anladım.
Öyle söyleyeyim. Maddi, manevi, sevgi, hiçbir sorunumuz yok. Ama bu konu olduğunda bir tartışma oluyor ve hani ben de bebekten dolayı tüm sabrımı, ilgimi bebekte geçiriyorum ya. Akşam o bana bir şey söylediğinde sabrım kalmıyor, patlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
O da kendi iş yeri olduğu için çok stresli olduğunu söylüyor. Birbirimize hiçbir şekilde tahammülümüz kalmadı çocuktan sonra. Yani bir tartışma oluyor mesela, dönüp uyuyoruz. Eskiden bir gönlümüzü alırdık, barışmadan uyumazdık. Şimdi ikimiz de çok umursamıyoruz. Ama nasılsa yarın düzelecek gibi oluyor. Ama bu sorunları da çözmediğimiz için içimizde birikiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki cinsel hayatınız çocuktan önce de pek öyle ahım şahım değilmiş anladığım kadarıyla.
Ya çok sık olmuyordu işte. Eşimin sürekli bu, bu tarz şey.
Yani aslında çocuk değiştirmemiş bu durumu, onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani çocuk şöyle değiştirdi işte, birbirimize olan ilgimizi çocuğa yöneltmiş olduk. Bir de üstüne bu konu olunca.
Mm-mm, yok, hayır hayır. Hayır hayır. Şimdi biraz evvel sordum sana, dedin ya Rumuz Pimpirikli.
Hı hı,
Çocuktan önce de dedin vardı böyle problemler, hatta doktor için randevu da aldım dedin, gitmedi dedin. Daha sonra gittiği başka bir doktorun da işte psikoloğa yönlendirdiğini ama senin aldığın randevu ya da doktor psikoloğa gitmediğini söyledin bana. Şimdi yani her şeyi çocuğa bağlamanı yanlışını göstermeye çalışıyorum sana.
evet,
Çocuk cinsel hayatınızı pek o kadar öyle değiştirmemiş.
anladım.
Yani zaten var olan bir problem çocuk olduktan sonra çocuğun sorumluluklarının da gelmesiyle birlikte o problem sizi daha da rahatsız eder hale gelmiş. Heh, olay bu.
Evet hocam, doğru, ben ifade edememişim, evet.
Heh, olay bu. Yoksa bu problem varmış. Yani ama eşinden kaynaklanan ama ruhsal bir problem bilemem. Yani
Ama eşim bunu problem olarak görmüyor, o yüzden de çözemiyoruz.
peki eşine dedi mi yani problem olarak görmüyorsan biz ev arkadaşı mıyız?
Söyledim, aynı ben sizi izlediğim için sizin bazı cümlelerinizi ona karşı kullanıyorum sürekli.
Hı hı.
O zaman dedim senin istediğin ev arkadaşlığım gelelim, herkes sorumluluğunu yerine getirsin. Bir paylaşımımız olmasın. O da diyor ki yani dışarıdan gören gerçekten kötü bir durumda olduğumuzu sanar. Sohbet ediyoruz, dışarı çıkıp vakit geçiriyoruz, evde sizinle ilgileniyorum. Yani sen durup durup işte kafanda kurup sürekli bana söylüyorsun.
İyi ama pimpirikli yani insan arkadaşıyla da sohbet ediyor.
Sorun olarak ortaya.
Arkadaşıyla da paylaşım yapıyor ama arkadaşıyla cinsellik yaşamıyor.
Evet.
<laughs> Yani eşinin verdiği cevaplar mantıksız olmuş. Şimdi genelde erkekler bu durumu pek kabullenmek istemezler. Her erkek kendini böyle Apollon gibi falan zannettiği için pek kabullenmek istemezler. Ama şunun arkasına da saklanamayız. Yani böyle bir gerçek varsa da onun çaresine bakmak lazım. Eğer bana sorun yoksa bu konuda ne yapacağını cevaplayacağım birazdan.
Tamam hocam. Şey diyor şimdi ben de tüm arkadaşlarıma soruyorum.
Tamam.
Herkes bu şekilde yani sen abartıyorsun diyor.
Peki herkes camdan aşağı kendini atıyormuş, o da mı atacakmış? Neyse. Şimdi.
Ya hocam bir de şu sorumu cevaplarsanız çok sevinirim. Yani mesela sürekli tartışmamak için ne yapabiliriz? Birbirimize olan bu sabrımız bitti ya.
Hı hı.
Bunun için ne yapabiliriz? Çünkü eşimi çok seviyorum. Hani sürekli tartışıp ondan soğumak istemiyorum.
Aa, onun yolu basit. Onun yolu onun yolu basit. Birazdan söyleyeceğim. Öpüyorum yanaklarından.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere tatlım.
Hoşça kalın.
Evet, Rumuz Pimpirikli'yi izlediniz. Maalesef günümüzdeki birçok evli çiftin problemlerinden birini yaşıyor. Bunun kaynağında bazen fiziksel problemler, bazen ruhsal problemler de olabiliyor. Ama maalesef toplumumuzda erkeklerin birçoğu kendilerine bu konuda yeterli, hatta çok iyi gördükleri için problemi kabullenmek istemiyorlar. Oysa ki erkekler eşlerinin de bu konudaki tespitlerini, çünkü kendilerine en yakın kişi eşleri, tespitlerini eşini suçlamadan onun ve ilişkilerinin iyiliği açısından olduğunu bilseler hem eşlerini mutlu edecekler hem de kendileri mutlu olacak, ilişkileri mutlu olacak. Oysa ki kızımızın da bahsettiği gibi bu problemde de eş kendisinde problem var mı yok mu bir araştırmak yerine direkt olarak eşini fazla istekli olarak suçlayabiliyor. Çünkü aslında problemden kaçıyor. Veya işte arkadaşına soruyor. Arkadaşında da aynı problem varsa kendi içini rahatlatabiliyor. Yani arkadaşım grip oldu, ben de grip olayım. Arkadaşım zatürre oldu, e ben de olabilirim. <laughs> De yani bundan korunma yolları var arkadaşının da senin de. O yüzden sana önerim şu, Rumuz Pimpirikli, eşine şunu anlatman gerekiyor. Yani biz hayat arkadaşıyız ama bu hayat arkadaşlığının içinde cinsellik önemli bir yer tutuyor.
Ve burada birbirimizi asgari müştereklerde tatmin edersek o zaman tartışmalarımızın da daha azaldığını zaten tanık olacağız. İlişkimizin daha saygılı olduğuna tanık olacağız. Ve bu yolda da ben direkt sende problem var demiyorum ama gittiğin uzman seni bir psikoloğa yönlendirdi. Lütfen randevuyu benim almamı bekleme. Kendini al randevunu. Ben de eğer böyle bir problem olsaydı ben alacaktım randevumu, sen almayacaktın. Randevunu al, bu işin peşinden git. Çünkü karşılıklı olarak yatak odasında da isteklerimizi asgari müştereklerde buluşturamazsak bu bize yatak odası dışında saygısızlık, birbirine tahammül edememe, ilgisizlik ve günün sonunda da birbirini umursamama olarak bize geri dönüyor. Bu yüzden ben seninle mutlu bir hayat yaşamak için evlendim. Problemleri de birlikte aşabilmek umuduyla evlendim. Buna güvenerek senden bu uzmana, psikoloğa gitmeni ve bu işi takip etmeni, bu işin çözümünü bulmanı rica ediyorum tarzında konuşman lazım yumuşaklıkla, işin peşini bırakmadan. Ve hepsinden de önemlisi Rumuz Pimpirikli şunu bilmemiz gerekiyor. Çocuk tabii ki ayrı bir sorumluluktur evlilikte. Tabii ki çocuk olduktan sonra önemli bir süre evin düzenine kadar her şey çocuk odaklı olacaktır. Ama çocuk aynı zamanda evde bu düzeni getirirken sizlerin biraz daha olgun olmanızı sağlarken birbirinize tahammülü, özellikle bebeğin şu anda küçük, biraz daha 2-3 yaşına geldiğinde artık her şeyi anlar düzeye geldiğinde hemen hemen bu birbirinize tahammülsüzlüklerinizi ve tartışmaları yaşadığında siz belki tartışmayı 5 dakika sonra unutacaksınız ama çocuk için için işleyecek. Yani çocuğa evde huzursuz bir ortamı yaşatmaya ne anne olarak senin ne de baba olarak eşinin hakkı bulunmamakta. Ve çocuk ne kadar tartışmasız ortamda büyürse o kadar kendini mutlu ve özgüvenli olarak hissedecektir. Bizim çocukların sadece karnını doyurmak, giydirmek gibi bir sorumluluğumuz yok. Aynı zamanda onların mutlu olabilmesi için onların geleceğini evin içinde sunduğumuz huzurlu ve mutlu ortamla sağlama mecburiyetimiz var. Bu yüzden eşinle birlikte tartışmamak için birinci kural olarak şöyle başlayabilirsiniz. Birlikte haftada bir gün belirlersiniz. Örnek veriyorum, Perşembe. Perşembe akşamı saat 8 ile 9 arası birbirinize problemleri söyleme saati olur. Onun dışında ne yaşarsanız yaşayın anında birbirinize söylemek yerine hep birbirinize Perşembe diye öteleyin. Bakalım Perşembe elinizde hangi konu kalacak, hangi tartışmaya değer konu kalacak, göreceksiniz ki çok az bir şey kalmış elinizde. Evet, bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki yayınlarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.